Gazze'de beş yüz sivilin hayatını kaybettiği hastane saldırısında kullanılan mühimmatın roket olduğuna ilişkin açıklamalar olsa da saldırı görüntüsüne baktığımızda bunun bir roket değil, J D M donanımlı bomba olduğu yönünde kuvvetli ipuçları bulunuyor. Mühimmatın hastaneye gelişi, patlama sesi ve şiddeti incelendiğinde uzmanlar bunun iki bin libre yani dokuz yüz on kilogram ağırlığındaki bir M K seksen dört bombası olduğunu düşünüyor. Bu ağırlığın yaklaşık dört yüz otuz kilogramı patlayıcıdan oluşuyor. Bu bombanın İsrail'in envanterinde olduğunu biliyoruz. Hatta geçtiğimiz günlerde yüzlercesinin yan yana durduğu bir sevkiyat görüntüsü paylaşılmıştı. Amerika Birleşik Devletleri tarafından üretilen nüfuz edici bomba kategorisine yer alıyor. Ayrıca F on altının en büyük mühimmatlarından biri olduğunu biliyoruz. Bomba büyük binalar ve köprülere ağır hasar verme hedefiyle geliştirildi. M K seksen dörde yerleştirilen J D M ile birlikte bu bombalar akıllı mühimmat haline geliyor. Uçaktan bırakıldıktan sonra kuyruk sistemi sayesinde belirlenen koordinata doğru bağımsız bir uçuş gerçekleştirebiliyor.